Abiyi de ve e, e, hepsini bir
Güzel şeylerden bahsedelim. Ya.
Niye dur ayol iki
kez daha.
Evet ama Gullüm şovumuz var, onu bir girmemiz lazım.
dakika. Ha.
Onun için.
Sen de haklısın ya. <laughs> İşe.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ah bu Cihangir'e bayılıyorum, bu Cihangir'e. Çok güzel yerler. Sinan Çetin buraları ne güzel yapmış, ne güzel yerler. <gasps> Bayılıyorum. Hadi yürü Allah'ın cezası, yürü. Yere yakındır, yumurtası sıcak. Kral penguen. Sen de bu çene varken tahtına zeval gelmez. Okan Bayülgen. Hay merhaba, nasılsınız? Ay Allah kahretmesin. Çok mu?
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Spora gidiyorum.
Spora gidiyorsun maşallah. Formunu korumaya. Korunmu...
altmış yaşındayım ama.
Kız korunmuş hali bu mu? Ama güzel kadınsın, bir şey söyleyeyim mi? O içinin güzelliği dışına vurmuş.
Oo.
Bir iç güzelliği olan bir insan daha var. Sevgili Okan Bayülgen. Seviyor musun kız?
Ne seviyorum ne sevmiyorum ama seviyorum.
Niye, yakışıklı adam, daha ne istiyorsun?
Evet. Programlarını da takip ediyorum yani.
Takip ediyor.
Kanallara geçtiğinde de seyrediyorum.
Kız seyredilmeyecek gibi mi? Hafta içi her gün ne? Adam hafta içi beş gün yayın yapıyor.
Evet, beğeniyorum. Gerçekten beğeniyorum.
Beğeniyor.
En azından o anda stresimi atıyorum. Onda huzurlu bir dakikalar geçiriyorum.
Aynı gün huzurlu dakikalar geçiriyormuş. Neyse.
Herkese gırgır alıyor ya. Ben de hayatımda herkesi gırgır aldığımı hayal ediyorum.
Beceremediği şeyleri Okan'da görüyorsun. İyi hadi. Bu da iyidir. Bununla da yetin. Evet sevgili seyirciler, yılbaşı gecesi ipin ucunu kaçıranları artık balkonda sergiliyorlar. Pazara mı gidiyorsun?
Δεν ξέρω.
Kız Ayşe kadın olmuş on iki lira.
Μα δεν ξέρω ελληνικά.
Ayşe kadını alma. Ucuzlayacakmış, önümüzdeki hafta alırsın.
Μα δεν ξέρω τουρκικά.
Aman sinirlenme, barbunya al.
Parlez français.
Barbunya al, barbunya. Hadi görüşürüz, tutma beni. Okan Bayülgen'i izliyor muyuz? Hafta içi her akşam saat beş. Haftanın beş günü yayında bir kere. İzlenmeyecek adam değil şimdi. Doğruyu söyle. Doğruyu söyle bana.
What? I don't, I don't speak uh, Turkish.
Ben de öyle çarşamba günkü programını çok beğeniyorum. En çok beğendiğim o.
Which program?
Perşembeye yetişemiyorum ben. Akşam vardiyasına veriyor beni şef. Onun için akşam elimde mikrofon koştur koştur çıkıyorum. Cuma'yı seyredebiliyor musun?
I didn't
Doğru. Sen de haklısın. Ne yapacaksın? Hay merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok korktum. Kimsiniz ya? Hadi bırakın beni.
Ya dizi musallat. Tanımadınız mı? Engin Bey bir şey söyle. Geçen gün Sezer Hanım'la beraber geldim ya ben de. Vardım yanınızda. Sezer Hanım hatta dedi ya bir ünlünün evine bir ünlü olarak çiçek getiren bir bu vardır dedi. İşte o ben.
Tamam ama ödümü kopardınız.
Ama bizim program bu işte böyle. Şak diye Azize musallat olarak insanların önüne atlıyorum.
Maşallah.
Hadi görüşürüz. Allah'ın çirkini seni kabul et. Hay merhabalar, nasılsınız?
No.
Ne kadar güzel ayakkabılar bunlar. Nasıl tasarımlar bu? Kız bunun altına maşa mı taktın sen, ne yaptın? Vallahi çok güzelsin. Neyse hadi tutma beni Allah'ın çirkini hadi. Sevgili Okan Bayülgen'in e, bir sözü var. E, diyor ki edepsizlik sözlerle ilgili değildir, tavırlarla ilgilidir. O yüzden sözcükleri serbest bırakın diyor. Katılıyor musun kız? Söyle içinden ne geliyorsa ben onları bipleyeceğim.
Bilmiyorum. Düşünmem lazım.
E düşüncen de kaç saat beni burada ayakta dikeceksin?
Saçlarınız çok güzel.
Sevgili Okan Bayülgen'i seviyor muyuz, izliyor muyuz, takip ediyor muyuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
İzliyorum, takip ediyorum, beğeniyorum.
Çarşamba günü Kral Çıplak yapıyor. Çıplak sunuyor programı, izledin mi?
Hayır tabii ki de öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha rastlamadım yani varsa da.
E rastlamamış, saat dörde kadar devam ediyor program.
Aslında
Saat dörtte soyunuyor. Sen saat iki gibi bırakıyorsan yakalayamamışsın.
yani hiç görmedim yani bir fikrim yok şu an bir şey söylemeyeyim.
Meraklısı değilsin demek.
Yani belki de.
Peki. Efendim?
Okan Bayülgen'e çıplaklık yakışmaz.
Nereden biliyorsun, gördün mü?
Vallahi dışarıdan.
Yakıştıramadın.
Yok.
Neyse. Hadi görüşürüz. Allah'ın çirkini senin. Hadi tutma beni. Yürüyüşe çıktınız, nasıl gidiyor?
Güzel, her şey çok güzel. Hava güzel.
Vallahi.
İstiklal Caddesi.
Kız genç kızsınız, kaçırmasınlar sizi.
Vallahi hani yok ki.
Yok mu dedi, adamları ne yaptınız, gömdüm deme.
Ben bekarım.
Sen bekarsın. Kız şuna bir şey yapsana.
Kardeşim.
Hiç koca tarafından hiçbir bir akraban yok. Hiçbir bir şey yok.
Yok.
Vardı ben aldım diyorsun. En iyi olan.
Evet.
Peki sevgili Okan Bayülgen'i izliyor muyuz?
İzliyorum. Ben pek izlemiyorum da.
Kız izliyorum dedin, izle, ikili oynuyorsun ha.
E, arada izliyorum. Arada izle.
Hangi arada izliyorsun affedersin?
Akşam.
Yani bir işin vardı da bırakıyorsun, arada izliyorsun. Peki sen ne yapıyorsun?
Ben de izliyorum Okan Bayülgen'i.
Seviyorsun.
Seviyorum. Bütün haftanın beş gecesi şey yapıyor, program yapıyor.
Evet kız haftanın beş gecesi program yapıyor. Bir erkek haftanın beş gecesi canlı yayında hiç kaçamak da yapamaz kız.
Belli olmaz o Okan Bayülgen. <laughs> Yapar yapar onun.
Yapabilir mi diyorsunuz? İhtimal var mı kız?
Var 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 var.
Ay inşallah hadi. Hadi görüşürüz. Hadi hımbıllar sizi. Hadi görüşürüz, tutmayın beni.
Ay bu ne güzellik. Ne kadar şıksınız, ne kadar yakışıklısınız, ne kadar tarzsınız.
Um, I don't understand. I'm English. I'm Italian. I speak a little bit English.
Öyle ben de öyle kendi tarzımı, stilimi oluşturduktan sonra kimseyle öyle şey yapmıyorum. Vallahi hiç umursamıyorum.
I don't understand.
Okan Bayülgen diyorum bu hafta konuk.
I don't know.
Haftanın beş günü program yapıyor. Ne izle.
Huh? What?
Şey diyorsun sen, Kral Çıplağı diyorsun. En güzel programı o. Ben en çok onu seviyorum.
Che c'è?
Oturuyor bir tane koltukta böyle ay, bir, bir kral çıplak çıkacak diye bir dört gözle bekliyorum.
Ma che cosa? <laughs> Non ho capito.
Dilin dolandı tabii, yok çıplak çıkmıyor, şaka yaptım. Şaka yaptım neyse. Hadi tutma beni hadi. Hadi Allah'ın çirkini seni. Ha, bizi de çeker misin?
Oh, hello.
Kız önce fotoğraf çektirelim sonra konuşuruz. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Şey yapmıyor musun peki hiç? O taraflara gelmiyor musun? Hep o tarafta mı oturdun? Kadıköy tarafında mı? Okey. Fizik tedavisine gitseydin kız, fizik tedavisine git. Benim komşumun oğlu vardı, öyle düzeldi biliyor musun? Ay ne sevindim, ne sevindim. Çok iyi oldu. Şimdi askere gitti, koca delikanlı oldu biliyor musun?
Okay, that's words of horses, borders, the stand, the keys, borders, was,
Aşk olsun, tanıdık doktor var, ben sana ayarlarım. Tamam, siyatikler için. Hadi görüşürüz. Hadi tutma beni hadi. Hay merhabalar. Ay kız niye o kadar bağırdın? Allah cezanı vermesin senin. Kız ne korktun öyle? Ay, ay su vereyim mi kız? Vallahi sevgili Okan Bayülgen'in bir sözü var biliyor musunuz? On sana onu sormak istiyorum. Diyor ki edepsizlik sözcüklerde değildir. Beni dinle kadın. Aa, sevip sevip sevdiğini söyleyip duruyor.
Gerçekten sizi.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol, eksik olma.
Hiç kaçırmıyorum programınızı.
Peki en son ne zaman yayınlandı kız program?
Ay unuttum.
Ya.
Hollanda'dan geldik biz.
O yüzden. Peki şeyi sormak istiyorum. Okan Bayülgen'in. Ay bir sus, bir soru soracağım. Ay kadına bak. Senin kaynanan yok başında galiba maşallah.
Yok.
Belli, bir kaynana olsaydı silmiştin.
Yok doğru. Ama iyiydi be zavallı.
İyi miydi? Erken gömmüşsün ama kadını belli.
Evet öyle oldu.
Öyle olmuş. Allah çünkü. Kahretmesin inşallah. Bir kızınız olmuş olsaydı ismini ne koyardın? Mesela Okan Bayülgen İstanbul koydu kızının ismini. Hangi şehri koyardın kızının ismini? Allah aşkına. Ha.
Şehir olarak nasıl kız mı koyarsın sen ya, ne bileyim. Konya diyemezsin kızına, diyemezsin ki. <laughs> Yani.
Bayburt.
Yok canım, daha neler.
Zonguldak hiç mi olmaz?
Olmaz olmaz. Sinop mesela diyemezsin kızı. Artvin gel diyemezsin kızına.
Allah Allah. Yani hiç Adana olmaz mı mesela Adana?
İstanbul en hoşu.
Değil mi? En güzeli. En güzeli İstanbul. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz kız?
<laughs> Ee, şey bankaları ödüyorum.
Bankaları ödüyorsun maşallah, çok borcunuz var galiba.
Çok borç var.
Böyle ödeye ödeye caddenin başından sonuna doğru gidiyor musun kız?
Evet.
E para nereden geliyor affedersin?
E, yerim var. Kafa.
Ha oradan. Bu saçın halini Allah kahretmesin seni.
E, saçım aa, elek aa, electric banana.
Altı aydır yıkamıyor gibisin.
Renk aa, şey bu um, crazy color.
Elektrik banana diyorsun. E bana ne? Neyse. Hadi görüşürüz. Hadi tutma beni. Ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorsunuz. Allah cezanı versin. Bu kadar olmuşsun. Biraz az ye. Tut şunu biraz. Şuna bak zaten büm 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 yiyorsun. Biraz tut şunu. Hadi tutmayın beni. Hadi. Allah'ın çirkinleri. Hadi görüşürüz. Gördüğünüz gibi ka- taksiye kaç kişi binmişler? Üç, dört. Çık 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 bakayım. Beş, altı. Bir daha in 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 kız. Altı, yedi, sekiz. Ay bunlar insan değil, bunlar cüce. Kaç kişi bindiler bunlar? Ayol olur mu? İnin bitmedi.
Ne yapalım şimdi? Turist.
Ay iyi yaptın. Önemli değil. Muhteşem. Rekor kırdınız, farkında mısınız?
I don't know.
Muhteşem bir rekor kırdınız. Sekiz kişi binmişsiniz. Allah canınızı al. İyi olmuş, iyi olmuş. Ay çok sevindim. Memnun oldum. Ah canım benim. Vallahi keşke madalyamız olsaydı, verseydik, taksaydık sana. Ay üzüldüm, evde vardı bir tane, getirseydim yanımda. Hadi görüşürüz. Bayım beni. Allah'ın çirkini.
Harikulade.
Çok iyiydi.
Harikulade yani e, öyle basit bir şey değil bir de. Hani oradaki e, taklit filan da çok acayip ya maşallah yani.
Tabii hazır söz olmak, takip etmek.
Bambaşka bir İngilizce konuşuyor.
Ee,
Bu Türkçe komik bir şey söylüyor karşına
bir de o
Çok güzel, çok güzel.
falan, çok zor.
kıyafetlerle orada dolaşmak hiç komik bir şey.
Hiç.
Yani çok zor bir şey yani.
Bir de zorlar adamı yani.
O bir tanesi Engin Altan Düzyatan mıydı?
Evet.
Evet, evet.
Evet bence oydu.
<laughs> Bence de o yüzden ses falan da çok...
Bence değil canım o yani.
O,
O mu?
O.
o, o.
Aa, nasıl kaçırmışsın Fehmi ayol. <laughs> Neyse.
Yani Engin Altan dışında hiç kimse böyle bir hani yapamaz o çocukta öyle bir şey var. He falan diyecek. E, ne oluyor? Ma, ah, ah, ma. Yani kolay bir şey değil.
Oo.
Ya bir kere ben onu motosiklet motosiklet fuarında gördüm.
Efendim programın sonuna geldik.
Çok tatlı herif ama yakışıklı filan.
Çok yakışıklı çocuk.
Ve dediler ki Engin, Engin Altan düz yatan da burada falan filan. Ne haber filan dedi. Ma, ma motor bakıyorum. Ma. Motor bakıyorum. Ma.